İki vahşi birbirinin suratını yumrukluyor.
Evet.
Önce biri yumrukluyor. Sonra diğeri yumrukluyor. Bunu tekrarlıyorlar.
Evet, dövmek istiyorum.
Bilmem, sıkıcı görünüyor.
Ama daha fazlasını hak ediyoruz.
Şampiyon bir kocam var ve boks sayesinde kendimize ait bir daire. Daha ne olsun ki?
Polonya'dan gitmek zorundayız. İngiltere'ye.
Londra bebeğim.
Biz sadece Neil McCavana ile konuşmak istiyoruz.
Tamam, şöyle yapın. Kapıdan sola dönün ve...
Uyan artık, yakında baba olacaksın. Burada bir beşik görüyor musun? Ne bileyim, bir tulum ya da bebek bezi ve tüm birikimimizi harcamak mı istiyorsun sen?
Ama boks yapmam lazım.
Bakalım bundan ne çıkacak?
Sana yalvarırım.
Kes şunu.
Güven bana, o iyi bir adam değil.
Kaşıp.
Yabancı bir ülkede iki işte <laughs> yırttım. Lanet bir torbayı yumruklamaya devam edebildi.
Babam ne zaman geliyor?
Ben de profesyonel olur ve milyonlar kazanırdım.
Bu özel bir toplantı.
Polonya.
Ramsey sana ihtiyacı var.
Tamam, benim gitmem lazım.
Söyle lanet oğluna kaybetsin.
Bir aparkat, bir yumruk daha, ipleri geçti.
Kalır. Komünistlerden korkmuyordum, Romanyalı'dan mı korkacağım?